Yılbaşı özel bölümüne hepiniz hoş geldiniz efendim. Lingo Türkiye, Cennetin Çocukları oyuncularıyla birlikte. Hemen arkasından Taşacak Bu Deniz dizisinin oyuncuları gelecek. Evet, yarışalım.
Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın.
Butonlar aktif.
Bas, bas. Dilek.
Sahil. Nasıl İngilizce mi o?
Kulağına söyleyeyim de ilk es geçelim.
Yarışmayla ilgili çok değişik bir stratejileri var. Kaostan beslenelim istiyorum.
İnşallah bilemezsiniz.
Ne olur tutma, bir dakika.
Haydır bak Cemilem, nasıl nasıl edelim de biz bu işe.
Mutlu yıllar.
Neresi mutlu yıllar? Bu mutlu yıllara doğru cevapların neticede bir 250 TL veriyoruz. Ne yapacağız dedik Zeynep?
Kafamızı kullanacağız.
Şeker, şeker, şeker.
İnsan.
Gayret.
Siz ne yapmak istiyorsunuz şu anda? Bana mı oynamak istiyorsunuz?
Gel gidelim gidelim Çaykara pazarına gel gidelim.
Diziye yeni başlayan izleyicilerimiz için soy ağacı.
Ben şu an ilk defa öğreniyorum. Öyle düşün.
Şu anda tam istediğim kıvamdayız. Neden olmasın? Olmasın. Abi.
Lingo Türkiye Yılbaşı Özel Çarşamba günü TRT 1'de.